Hanımlar beyler, iyi geceler. Yine bir deprem haberiyle sarsılmış bulunuyoruz.
Yemek yemek için arkadaşlarla dışarı çıktık. Çıktıktan yaklaşık 2-3 dakika sonra deprem oldu. Kameralarımızı almak için geri döndük. Otelimiz yerle olmuştu. Dün biz 5.5'i de yaşadık. Yani gece saat 12 civarlarında onu da yaşadık. Ancak bu kadar şiddetli değildi. Yani şöyle tabir yerinde şöyle tarif edeyim. Sanki yerin altından bir şey oldu. Biz araçtan hemen zaten fark ettik. Araç yürür haldeydi. O şekilde fark ettik. Durduk bir an önce. Kısa sürdü ancak çok şiddetliydi. Kısa sürmesine rağmen çok şiddetli bir depremdi.
Özgür Bey, otelde çatlaklar ya da yıkılmaya müsait bir durum gözlemlemiş miydiniz otelde kaldığınızda?
Efendim? Yani biz otele giriş yaptığımızda aslında şöyle söyleyeyim, bu sabah biz öyle bir küçük bir sohbet yaşadık arkadaşlarla. Ben otel resepsiyonistini gördüm. Şöyle söyledim, yani bizim indiğimiz merdivenlerde, merdivenlerin tam karşısındaki duvarlarda çatlaklar vardı. Bunları sordum ya, otel sağlam mı? Yani bu çatlakları gösterdiniz mi? Gelip baktılar mı? Arkadaşlar bize burada kolonlarda bir şey olmadığını, duvarlarda çatlaklar olduğunu ancak yetkililer şey yapmadılar, yani bakmadılar dedi. Gelen olmadı dedi, ancak bunlardan bir şey olmaz dediler falan.
Sevgili Okan Bayülgen, siz de burada defalarca diğer kanallarda da depremle ilgili çok programlar yaptınız zamanında. Profesörleri de davet ettiniz. 18 Ağustos 1999 ve yine 12 Kasım 1999 depremlerinden sonra Türkiye'de çok ciddi önlemler alınması gerekirken, çünkü profesörler sürekli yıllarca kendilerini yırttılar adeta. Deprem olacak. İlla ki İstanbul'da olmasına gerek yok. Bakın Van dediğimiz yerle İstanbul arasında çok ciddi bir fark var. Yani bu kadar şiddette bir depremin İstanbul'da olduğunu düşünün. Benim şöyle bir önerim var devlete. Tabii ki kimse malını, canını yıktırmak istemez. Yani can da çok önemli, mal da çok önemli. Ama devletin şu önlemi alması lazım. Siz az önce vurguladınız. Dediniz ki 2 otel ve 18 bina yıkıldı dediniz. Şu anda 6 şiddetinde olacak bir artçıda yarın yine bu haberi yapacaksınız. Dolayısıyla devletin acil önlem alıp çürük olan binaları bizzat kendisi derhal yıkması lazım. Yoksa canlar gidecek.
Evet.